Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi Singapur kripto borsası BabyDoge Coin'i listeledi. BabyDoge ile ilgili habere başlarken, bir sonraki BabyDoge haberini almak için lütfen şimdi abone olun. BabyDoge başka bir üst borsada daha listelendi. Singapur merkezli kripto para borsası Bing, spot ticaret için BabyDoge Coin'i listeledi. Borsa yakın tarihli bir blog gönderisinde, popüler talep nedeniyle kripto para birimini listelemeyi seçtiğini söyledi. Yoğun talep nedeniyle BingX Spot, sekiz Aralık iki bin yirmi iki'de U T C sekiz, beta sürümüne aşağıdaki çifti ekleyecektir. BabyDoge Coin, BabyDoge, alım-satım çifti eklenecek, diye belirtti Bing bir blog gönderisinde. Bing BabyDoge listesi. Bing kullanıcıların sekiz Aralık iki bin yirmi iki gece yarısı, U T C sekiz, tarihinden itibaren BabyDoge yatırmasına ve çekmesine izin verilecektir. Kripto para borsası, yalnızca B N B akıllı zinciri, B E P yirmi aracılığıyla BabyDoge para yatırma ve çekme işlemlerini destekleyecektir. BabyDoge başlangıçta tek bir spot işlem çifti BabyDoge, U S D T altında satışa sunulacak. Kripto varlığı Bing'in beta sürümünde listeleneceğinden, kullanıcılar sipariş başına yirmi bin dolar değerinde BabyDoge ile sınırlı olacak. Ayrıca kripto ticaret platformundaki her BabyDoge spot ticaret faaliyeti için yüzde sıfır virgül on beşlik bir ücret uygulanır. Listenin BabyDoge'un fiyatı üzerinde herhangi bir olumlu etkisi olmadı. CoinGecko'daki verilere göre BabyDoge yüzde iki düşüşle şu anda sıfır virgül sıfır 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 bin seksen iki dolardan el değiştiriyor. iki bin on sekizde piyasaya sürülen Bing, yüzden fazla ülkedeki kullanıcılara spot, türevler ve kopya ticaret hizmetleri sağlayan bir kripto para birimi sosyal ticaret borsasıdır. Kripto ticaret platformu, kullanıcılarına hızla büyüyen kripto pazarına erişim sağlayarak halkın borsası olduğunu iddia ediyor. CoinGecko'nun verilerine göre Bing, dünya çapında işlem hacmine göre yirmi beşinci en büyük kripto para borsası olarak sıralanıyor. Borsanın yirmi dört saatlik işlem hacmi iki yüz seksen iki virgül üç milyon dolar. Bing, B T C U S D T dahil olmak üzere üç yüz yetmiş iki ticaret çifti altında üç yüz elli beş kripto varlığını listeledi. CoinGecko verileri, Bing'in on üzerinden sekiz güven puanına sahip olduğunu gösteriyor. BabyDoge en iyi borsalarda listelendi. Bu arada BabyDoge dünya çapında en iyi borsaların ilgisini çekmeye devam etti. Temmuz ayında DeepCoin adlı Singapur merkezli bir borsa, BabyDoge'u listelediğini duyurdu.
Token, Ekim ayında Probit Global'de de listelendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki BabyDoge haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.